Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda REDMI BUDS 6 Pro kulaklıklarınızı telefonunuzu kullanarak nasıl şarj edeceğinizi göstereceğim. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey USB-C'den USB-C'ye bir kablo. Ama eğer telefonunuz USB-C desteklemiyorsa, belki Lightning'den USB-C'ye ya da hatta micro USB'den USB-C'ye bir kabloya ihtiyacınız olabilir. USB-C kablosunu bağlayın telefonunuza. Ve ardından şarj kutusunun alt kısmında bir USB-C portu var. Bu yüzden ikinci USB-C kablosunu doğrudan bu porta bağlayın. Ön tarafta LED ışığı görüyoruz. Bu da kulaklıklarınızın şarj olduğunu gösteriyor. Yani şimdi başardık. Bu kulaklıklar kablosuz şarjı desteklemiyor. Bu yüzden ters kablosuz şarjı kullanamıyoruz. Ve bu kablolu yöntem telefonunuzu kullanarak kulaklıklarınızı şarj etmenin tek yolu. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.